Bu bayramda evlerimizde bayram namazı kılabilir miyiz diyor. Haftalardır kıldığımız cuma namazları yerine öğle namazı gibi bir ibadet mi yapacağız? Evet, evet efendim. Cuma namazı, bayram namazı e, e, şairi İslam'dandır. Müslüman memleketi olduğumuzun alametidir. Müslümanların hepsinin birleşerek tek cemaat halinde kılmaları gereken namazdır. Ama İstanbul'u tek cemaati nasıl toplayacaksın? Sonradan İmam-ı Azam fetva vermiş, Abbasiler döneminde eskiden hep tek yerde kılınırmış. Devletin izin verdiği, emniyetini sağladığı, herkese açık olan yerlerde de cuma kılınabilir İmam-ı Azam fetvası. Buna göre birçok camide kılıyoruz ama camide, camiler kapalı olduğuna göre şimdi, çünkü felaket bir şey bu koronavirüsü, yani hiç kimsin dinlemiyor, duman ediyor, mahvediyor, koca milleti mahvediyor. Evet, zengin fakir <laughs> dinlemiyor. Amerika ne kadar başı belada. Allah razı olsun, tedbir, görevlilerimiz tedbirler alıyorlar. Böyle çok büyük felakete sebep olmasın diye. Bu sadette insanlar korumuyorlar kendini çünkü. Ya ağzına ağızlık tak diyor, takmıyor. E şey, yapmıyor yahu. Sonra da kurtar beni. E sen kendin korumuyorsun. İşte bunun için bu tedbirler alınıyor. Bunu, bu nedenle camilere gidemiyoruz. Evde namaz, cuma namazı da kılınmaz. Bayram namazı da kılınmaz. Onun yerine işte öğle namazı kılıyoruz. Diğer namazlarımızı kılıyoruz. Şey yok yani, e, korkulacak bir şey yok. Allah en kısa zamanda bu belayı kaldırsın da şöyle gürül gürül camilerimizi dolduralım. Camilerimizde kılalım. Tabii gönül bunu istiyor. Evet, böyle efendim. Evde bayram namazı kılınmaz. Çünkü e, sen sağlamsın ama mikrop taşıyorsun. Öbür tarafta adam yaş, yaşlı, güm götürüyor aşağıya. E, sen sebep oluyorsun ya ona. İşte dikkat etmeyenler, dikkat etmeyenler bu hastalığın yayılmasına sebep oluyor. İşte bak Amerika'nın başı ne kadar belada. Çok aldırmadılar, önemsemediler. Hatta sokaklarda niye yasaklıyorsunuz, biz gezeceğiz, eğleneceğiz diye. Kaç bin, kaç, kaç bine çıktı ölü. Evet, İngiltere ne halde? Evet, e, diğer Avrupa, İtalya ne halde? Evet, bizim görevlerimiz bu sadette tedbirler aldılar. Onun için bir şey değiliz yani, korkmayın. Evimizde normal namazlarımızı kılacağız. Camide çıkmayacağız çünkü hala o tehlike geçmiş değil efendim. Onu arz etmek istiyorum.